Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size YÖK'ün onayladığı 2024 kontenjanlarını linkini paylaşacağım. Aynı zamanda birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada üniversiteleri tercih ederken istediğiniz bölümlerin hangi üniversitelerde olduğunu ve kontenjanlarına bakmanız lazım. Tabii ki burada çok çok önemli şeyler var. Yani bizim hep bahsettiğimiz, bizden ders almayan bir öğrencinin bile yeterli bir puanı varsa tercih sırasının çok önemli olduğunu ve biz bu öğrencileri elimizden geldiği kadar kazandırmak için fikirlerimizi söylüyoruz. Bunlardan en önemlisi mesela şu an söyleyeyim. Bazı birinci bölge şehirlerde tıp fakültesi düşük olabiliyor ama bazılarında çok yüksek. Mesela şu an sadece demin şöyle bir bakarken göstermek istediğim Hemşirelik Fakültesi 200 kontenjanı var mesela. 200 Devlet Üniversitesi. Tıp Fakültesi mesela 115 kontenjan var. Gaziantep Üniversitesi bu fakülte. Tabii ki bunun fazla olmasının yanı sıra harç ücretleri de birazcık fazla. Bu da var. Yazılım da aynı şekilde kontenjanlar var. Bunlara bakmanız lazım. Dediğim gibi ciddi kontenjanlar var. Mesela tıp İngilizce 50 tane alıyor. Hangi üniversite? Hacettepe 50 tane. Diş 15 tane. Eczacılık 10 tane. Çok çok iyi bunlar. Sizin girebileceğiniz üniversiteler ama tabii ki belli bir puan gerekiyor. Belli bir başarı gerekiyor bunlar için. Dediğim gibi birçok yerde 30-20 bandında kontenjanlar. Mesela bu da 30 tane açmış. Yine siz tek tek bakarsınız. Mesela İskenderun Teknik Üniversitesi. Gemicilik her yerde yok. Gemi inşaat, gemi makine mühendisliği, denizcilik ve işletme yönetimi. Bu bölümler yok mesela. O yüzden İskenderun Teknik bu yüzden ayrıcalıklı bir üniversite bu konuda. Tercih edilebilir. Uçak, motor vesaire bunlara bakılabilir. Havacılık, uzay mühendisliği, pilotluk isteyen arkadaşlar bu bölümleri okuyup daha sonra geçiş yapabilirler mezun olduklarında gibi. Bunları tabii ki dikkat etmeniz lazım. Tercih dönemi çok çok önemli ama önce puan lazım bunun için. Ben sadece ufak yine göstereyim. 20 kontenjan. Genelde hep 20-30 arada tabii 100'ün üzerinde kontenjan açanlar da var. Hemen göstereyim. Mesela 20 tane burada var. İstanbul'da, Cerrahpaşa'da yine 25 tane var. Diş Fakültesi 5. Devam ediyoruz. Mesela burada baktığın zaman 10 tane kontenjan var. 45 tane var görüyorsunuz. 20 tane, 5 tane, 60 tane var. Ne hangi üniversiteymiş bu? Karabük mesela. Karabük'ün genel olarak kontenjanlarında ne kadar yüksek olduğunu görebilirsiniz burada.
Bu şekilde devam ediyor. Bazısında 1-2 tane 5 kontenjan, 1-2 kontenjan olurken bazılarında çok fazla kontenjanları var. Buna dikkat edersek tercihlerimizi de ona göre sıralamada puanınıza göre yaparsanız çok daha verimli olur sizin açınızdan. Dediğim gibi burada puan çok önemli. Puanınıza göre tercih yapmak, 40 kontenjan var mesela hangi Mersin gibi. Bunları tek tek incelersiniz. Ben link paylaşacağım tekrardan ama şunu söylemekte fayda var. Arkadaşlar geldik 34 gününe. 34-33 gün var. Nasıl çalışmam gerektiğini hala soran arkadaşlar, sıfırdan yetişir mi diye soran arkadaşlar, motivasyon 150 gün kala, 200 gün kala varken de yaptık. Bize en çok sorulan ve en çok yapılan yanlış şu. Hocam size gelmedik çünkü biz birebir istiyorduk. Hocam çünkü size gelmedik, online derse karşıyız. Tamam, güzel de peki gittiğin yerde niye ders programı yaptırmadın? Gittiğin yerden neden bana yardımcı olur musun demedin? Yani bizim birçok avantajımız var. Nedir? Derse katılan her öğrenci aylık olarak ödediği için beğenmedim hocam dediği zaman çıkıp gitmek, başka yere gitme hakkı var. Birçok yerde peşin ödüyorsunuz ya da bunu taksitlendirerek ödüyorsunuz. Gittiğiniz zaman, bıraktığınız zaman ya paranın birçoğu kesintiye uğruyor veya hiçbir şekilde geri ödenmiyor. Biz de diyoruz ki tamam madem bu şekilde gittin. Ücretsiz danışmanlık yaparken gerçekten üzülüyorum. Çünkü yani ikna edilen arkadaşlar başında, dönemin başında şu an maalesef o söyledikleri, sordukları şeyin karşılığını alamamış ve bu karşılığını alamadığı gibi ya bir şey de istemiyor artık. Mesela kursu bitmiş ama seviyesi kötü. Ya da kursu devam ediyor, Mat 1 konularının birçoğunu atlamışlar. Hangi konular? Mantık, kartezyen, binom, permütasyon, olasılık konuları görmüyorsunuz. Mat 1'de çıkmıyor diyen yerler var. Şimdi böyle olmaz ki. Yani biz mesela derslerimizde ders saati olarak toplamda gösterdiğimiz ders Mat 1 200 saati geçti. İki kere Mat 1 anlattık. Çalışma kağıtları attık. Geometri de aynı şekilde. IQ de aynı şekilde. Ki dediğim gibi bu zaten böyle olmazsa öğrenciler devam etmez, bırakır. Bu işi biraz sıkı tutmak gerekiyor. Sınav kolay bir sınav olduğu kadar zor bir sınavda. Yani kolay AYT TYT'ye göre kolay. Çünkü fizik, kimya, biyoloji yok. O yüzden 80 soru ama 100 dakika var. Sınavı süreyle yarışıyorsunuz. Süreyi yetiştirmeniz lazım o süre zarfı içerisinde. O yüzden bu sınavda başarılı olmak sizin elinizde ama bunu basite indirgemeyin. Çünkü son yapılan TRYÖS'lerde çok bir başarı görmedik çoğu öğrencide. Baktığınız sonuçlarda, sıralamalarda alınan puanlara baktığımız zaman demek ki bu sınav aslında o kadar kolay yapılabilen bir sınav değil. Heyecan faktörü diyebilirsiniz buna. Fazla özgüven diyebilirsiniz yapılan düşük netlere. Ama ne derseniz deyin bir sonuç çıkmıyor. O yüzden özellikle Türkiye'de ve yurt dışındaki arkadaşların Bu dönemi artık 34 günü kalmış. Deneme sayısını arttırmalı. Artık konuları sıfırdan başlayarak bitirmenin çok çok zor olduğu, imkansız demiyorum, hiçbir şey imkansız demem ben. Ama çok çok zor olduğu, artık anlık müdahale edilmesi gerekiyor. Yani denemede fonksiyonları çözemiyorsan fonksiyonları çalışman lazım. Olasılıkta mesela IQ'da diyelim terazileri yapamıyorsun denemelerde, daha çok onları konusunu çözmen lazım. Konusuna bakman lazım. Bu şekilde anlık müdahale ederek en azından o parçaları tamamlayıp sınavda buralardan soru gelirse en azından yapayım diye ilerlenmesi daha mantıklı bu süreçten sonra. Dediğim gibi hedeflerinize göre netlerinize değişecektir kişiden kişiye. Birisi hemşirelik ister, yapması gereken net. Sonuçta 80'de 80 yapmasına gerek yok. Bazı arkadaşların hedefi de çok yüksektir. 75 üstü yapması lazımdır. O yüzden herkesin tabii ki çalışma şekli değişecektir ama 20 tane net yapsam yerleşir miyim? 10 tane net yapsam yerleşir miyim? Böyle bir komedi olmaz. Yani 10 net, 15 netler soruluyor ki bu arkadaşların birçoğu dershaneye gitmiş, kursa gitmiş, bir yerden ders almış, hızlandırmış derse gitmiş arkadaşlar. Ve sürekli olarak ders programı soruyorlar. Halbuki ben anlık olarak değerlendiriyorum. Sonuçta siz 6 ay, 7 ay bir yere gitmişsiniz, bir sene bir yere gitmişsiniz ve oranın sizi değerlendirmesi daha kolay ve daha mantıklı. Deneme sonucunuzu biliyor, sizin nasıl bir öğrenci olduğunuzu biliyor. Bu süreci tabii ki biz elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz ama sınav yaklaştıkça burada biz iyi sonuçlar alamayabiliriz bu şekilde yönlendirerek. Sonuçta tanımıyoruz. Nasıl bir net yaptığını sen söylüyorsun. Daha da denemeye girmeyenler var sorup da bize. Hocam ne yapayım? Hiç deneme çözmedim. Çok yanlış yapıyorum. Şimdi öyle bir noktadayız ki yani herhangi bir şekilde destek almaya karşı değil ama maddi olarak alamıyor. Çünkü bir yerlere zaten para dökmüş. Ya da maddi durumu yok. Bu durumda baktığın zaman son bir ay kalmış ama. Hani 150 gün kala ders programı da yapıyorduk öğrenciler ücretsiz. 200 gün kala şu kitapları bitir, bu kitapları bitir diyorduk. Hatta bitirdikten sonra bize yaz, tekrardan görüşelim diyorduk. Bakın ücretsiz bir şekilde. Hiçbir karşılık gözetmeksizin. Ha, hiçbir şey almasa bile. Ki biz video seti veya derslerimize katılan öğrencilere hep böyle ön koşul söyleriz. İşte video setini alacaksan 50 netin aşağısı yapıyorsan al. Alacaksan ama bitireceksen al. Yoksa alma, paranı boş harcama gibi. Ama geldik sınavın gerçek yüzüne artık. Bu sınava gireceğiz ve maalesef tek sınav. Sizler için söylüyorum. Yoksa çalışan için maalesef değil. Bu sınav tek bir sınav. Hocam ama Ekim'de sınav var. Ekim'deki sınavda kontenjan çok fazla, her istediğin bölüm, her istediğin üniversiteden kalmaz. Ekim ayında sonuçta. Kontenjan kalmaz demiyorum bak. Her üniversiteden, her istediğin bölümden kalmaz.
O yüzden ya da diploma ile hocam girebilir miyim? Çok üzülüyorum bazen. Yani gitmiş bir kursa diploma ile şu an düşünüyor. Diploma ile şu an açıklayan bir üniversite yok ki. Trakya Üniversitesi bile TRYÖS'te alacağını söylüyor. Hatta ek tercihlerde önceliği yine TRYÖS'e verecek. O yüzden diploma devri kapandı. Çalışmadan üniversite kazanma devri şansı çok azaldı. Çok ek tercihleri bekleyeceğiz. Eğer bu şekilde girmek istiyorsak. O yüzden lütfen kendimizi, hedeflerini küçültmeyelim. Yani neresi olursa olsun ama diploma öyle olsun, ben ek tercih beklerim diyerek burada üniversite okuyarak olmaz. Aynı zamanda bazı yabancı öğrencilerle ilgili değişen şeyler var. Ben şimdi paylaşmadım kafanız karışmasın diye. Sınavla ilgili değil de bazı durumlarla ilgili, yabancı öğrencilerle ilgili bir şeyler paylaşıldı. Duyuru paylaşıldı, kararlar paylaşıldı. Ben şimdi onu kafanız karışmasın diye söylemeyeceğim. WhatsApp'tan da sorsanız söylemeyeceğim. Sınava girdikten sonra söyleyeceğim. Sınavla ilgili değil bu arada. Sizin kontenjanınızı vesaire etkilemiyor. Sadece üniversite kazandıktan sonraki süreçle ilgili bir şey. Ama gel gelelim şu duruma baktığımız zaman lütfen sıkı çalışın rica ediyorum. 30 günde güzel şekilde oluşturun sisteminizi ve pes etmeyin, bırakmayın. Ne yaptıysanız kârdır. O şekilde bakın bu olaya. Şimdiden sınavda da başarılar diliyorum. Daha sonra tekrardan videolar çekeceğim sizler için ama lütfen bırakmamanızı tavsiye ederim. Herkese iyi çalışmalar.